Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese selamlar. Bugün kremalı mantar yapacağım. Tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. Yarım kilo mantar almıştım pazardan. Bunların dış kabuklarını soydum, yıkadım ve bu şekilde doğradım, hazırladım. Yarım kilo mantarım var. Şimdi tenceremi ocağa aldım. İçerisine de göstereyim, şöyle 2 kaşık kadar sıvı yağ koydum. Yağın içerisine küçük küçük doğramış olduğum bir tane orta boy soğanı döküyorum. Biraz soğanımı kavuracağım. Soğanım biraz kavruldu arkadaşlar. Burada da bir tane kırmızı kapya biber, 2 tane de orta boy yeşil biberim vardı. Burada da 3 diş sarımsağım var. Şimdi sarımsağı alıyorum üzerinden ve biberleri soğanın üzerine döküyorum. Biraz daha biberle soğanla birlikte kavuracağım. Biberleri gördüğünüz gibi iri doğradım arkadaşlar. Bu sarımsakları da hemen biberlerin üzerine doğruyorum. Biraz kavuracağım. Biberlerim de biraz kavruldu. Şimdi üzerine doğramış olduğum mantarımı da döküyorum. Şöyle karıştıracağım.
Birazdan zaten mantar sulanacak ve küçülecek, azalacak yani. Biraz da bu şekilde sulanmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantar sulanmaya başladı. Şöyle de göstereyim. Sulanmaya başladı ve azaldı. Şimdi bu suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak kavuracağım. Tamamen suyunu çekmesi gerekiyor. Şimdi ben tuzunu atmak istiyorum. Suyunu çekmeden önce tuzunu da atayım. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz attım. Siz damak zevkinize göre tuzun miktarını ayarlayabilirsiniz. Baharatlarımı da göstereyim. Atacağım baharatları arkadaşlar. Ben bir çay kaşığından biraz az pul biber, kırmızı pul biber atacağım. Çünkü çok acı, ben az kullanacağım. Yarım çay kaşığı da karabiber kullanacağım. Çay kaşığının ucuyla, dolu değildi, ucuyla yarım bile değil, zerdeçal renk vermesi ve böyle güzel renginin olması için zerdeçal kullanacağım. Siz sevdiğiniz baharat, atmak istediğiniz baharat varsa kullanabilirsiniz. Ben bu kadar kullanacağım. Hepsini karıştırıyorum. Suyunu çekti mantarım. Rengi de harika, gördüğünüz gibi rengarenk. Mantarda da hiçbir kararma olmadı. Çünkü kabuğunu soyduğum için kararma olmadı. Gördüğünüz gibi çok güzel, rengi harika. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ocağımı kapatıyorum. Kremamı dökeceğim. Ocağımı kapatmamın sebebi kremayı döktüğüm zaman kesilmemesi lazım. Şimdi kremayı döküp yavaş yavaş karıştıracağım. Daha sonra ocağımı tekrar açacağım. Hazırladığımız bu kremalı mantarı makarna sosu olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Et yemeklerinin yanında da koyabilirsiniz. Harika bir lezzet.
Kremamı karıştırdım. Kremamın hepsini koymadım arkadaşlar. Biraz ayırdım. Eğer sizin mantarınız yarım kilodan fazla olursa tamamını kullanabilirsiniz. Şimdi ocağımı tekrar açıyorum. Şimdi biraz böyle kaynamasını bekleyeceğim. Kremasında hiçbir kesilme olmadı. Çünkü ocağımı kapattığım için gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Eğer az kremalı severseniz arkadaşlar, çok fazla kremadan hoşlanmazsanız kremasını daha az da koyabilirsiniz. Kremalı mantarımız hazır. Şimdi servisini de yapacağım. Arkadaşlar, servis tabağıma da aldım. Gördüğünüz gibi kremalı mantarım harika. Dediğim gibi makarna sosu olarak da kullanabilirsiniz. Et yemeklerinin yanlarına garnitür olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Dilerseniz üzerine maydanozla da süsleyebilirsiniz ya da dereotu. Ben şöyle renk vermesi için birazcık atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengarenk çok güzel bir görsel şölen oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Bugün de böyle bir kremalı mantar tarifiyle karşınıza geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.